Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimiz Beren'le birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, bugün Barry'nin hapishanesinden kaçıyoruz ama senlerle birlikte.
Ve Barry'nin ben kaçıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi aşağıda deli gibi bir sürü eşya var. Bunlar sayesinde bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Evet, yanımızda Beren var, bir de Durucuk var. Hoş geldin Beren tekrardan.
O zaman hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Başlayalım, başlayalım.
Çok hızlıyım.
Sakin, sakin. Burada God modu var. Oha, zıplama ayarı biliyorum.
Zıplama yüksel, zıplamayı iki yüze çıkardım.
Ben zıplama çok bilmiyorum.
Ben bekliyoruz.
Geldim.
O kadar hızlıyım ki.
Bekliyoruz seni. Neredesiniz? Siz geçmeye çalışın. <laughs> Ben uçarak gideceğim.
<laughs>
<laughs> Hadi bekleyin beni. Neredesin? Duru. Neredesin kız?
Geliyorum bir dakika.
Biz gidiyoruz Durucuk, tamam mı? Ben sana e,
Doğru düzgün gidemiyorum ki.
reset at.
Tamam.
Reset attın mı?
Attım.
Şey modundan çıkmış olman lazım. Değil mi?
Çıktım.
Tamam gel. Yanımıza gel. Biz jetpack taktık gidiyoruz.
Ben ben de çıkacağım.
X'e basarak biraz aşağı ineyim. Ay geliyor. Hoş lan. Hoş. Uzak dur. Ya bu benim peşimden geliyor. Jetpack'i alırsam bu sefer durmuş olacağım. Durursam beni yakalayacak. Yüksel, yüksel, yüksel. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu lan?
As
Yakalayamadın mı? Yakalayamadın mı? Gel yakala bakayım. Gel, gel. Yakalayamadın mı? Ha? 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Dibine giderse yakalar ama.
Ay, evet, gelemez ki.
<laughs>
Gelemez ki. Gelemez ki. O yetmiyor ki. O yetmiyor ki. <laughs> Çok zevkli. Geldim geldim.
Gelsene adam.
<laughs> Geldim geldim tamam. Hadi gidelim. <laughs>
Aa geçemiyorum. Heh, tamam. Ben bununla bitireceğim oyunu.
Bam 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 bam. Bütün kapıların hepsini açmam lazım benim geçebilmem için. Bu ne işe yarıyor?
Biri, biri niye bir şey aldı?
Sana bir şey yapabiliyor muyum? <laughs> Yok, kusacağım şimdi.
Ben basıp gidiyorum. Hadi bay.
<laughs> Bam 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 bam.
Hakkınızı helal edin.
Aman aman nereye geldik bir anda? Burası neresi?
<laughs> Sen çek.
Telekinesiyle seni taşıyabilir miyim Duru?
Neyle?
Bir dursana. Dur be, dur be, dur dur be, dur be. Seni alamıyorum.
Alamıyorsun.
Al, alamıyorum. Bozuk.
Gidiyorum ben o zaman.
Jetpack'ime biner giderim.
<laughs> Gidelim.
<laughs> Jetpack'le gidiyoruz.
Ayşe orada kaldı.
Nerede?
Nerede? Nerede?
Bence o gitti.
Bence o gitti harbiden. Gitti kız. Kız dedi pes ediyorum bunlarla.
Nerede?
<laughs>
Uçarak gitmek ne kadar güzel bir şey ya.
Evet.
Keşke gerçek hayatta da jetpack'im olsun. Ve her yere böyle gitmek istiyorum ben.
Nerede? Neyi bitirdim?
Ha, bu kısmı bitirmiş galiba. Ay top, top geliyor, top geliyor, top geliyor.
Top geliyor.
Aynı anda mı geliyor top? Bir şey var. Gidiyorum. Jetpack takıp. Aa ölmedim. Çok ilginç. Çarptı ama ölmedim. Asker birinin olduğu yerdeyim. Asker biri hangisi?
Asker beri bu ya.
Asker biri bu mu?
Günaydın ada.
Ama bu hiç beriye benzemiyor.
Beri ada.
Nerede acaba? Dur bakayım be.
Burada.
Ben direkt buradan yukarı çıkacağım. Tırmanmaya çok üşendim. Çok zordu.
Ben asansörle çıkmadım. Ben jetpack'le çıktım.
Biz asansöre.
Niye?
Çünkü jetpack'in mazotu çok yakıyor. Zıplayalım.
Ben daha hızlı gitmek için bir şey aldım. Hani var ya o kahraman şey. Onu aldım. Ama bunda da yavaş.
<gasps> Bir dakika. Bunu bir yere tırmanıp gidebiliyor muyum?
Aa!
Neyse ondan sonra deneyeyim. Aa dur aşağıdasın.
Ne olur hem.
Jetpack'le çıkıp gelseydin ya.
Kız şeyim.
Jetpack'le çık. Jetpack, jetpack.
Kız şeyim gitti boşuna ya. Ama böyle de çok yavaş oluyor ya.
Çok havalı ya. Ben de istiyorum jetpack. Keşke gerçek hayatta da olsa.
Yukarı bakın.
Neredesin? Biz gidiyoruz. Neredesin Duru? Hı? İkinizi de kaybettim.
Şimdi yukarıdan bir şey düşecek adam.
Yukarıdan mı? Sen neredesin?
Bak bu düştü.
Kızım iki saattir gelsene, biz gittik bile. İki saattir orada oyalanıyor ya. Gel gel. <laughs> Çok komik gözüküyor.
<laughs>
Merdiven kavgaları.
Merdiven kavgaları yaşamayacağız.
Pardon pardon. Eğer merdiveniyle bana bulaşacak olan olursa gerçekten jetpack'imi alır giderim. Yapmayın, yaptırtmayın.
Ya ben niye jetpack'te çıkamıyoruz abi? Jetpack'te çıkamıyoruz.
Ben tırmanıyorum, gidiyorum. Bay bay.
Bye bye.
Hiçbiriniz de şey değil. <laughs> Hadi gelin.
Bismillah.
Aşağıda birini görüyorum. Dur iki saattir jetpack'i alıp çıkamadım.
Şimdi sen çıkamamayı göstereceğim adı.
Jetpack'le aynı anda zaten iki saattir çıkamaman daha kötü yani. Hadi gidelim.
Ben burayı tek de geçerim. Ben o kısmı geçtim, diğer kısmı da geçtim. Bir şey uğraştırmadan bir kısmı da geçtim.
Ben gidiyorum. <laughs> Parkurun, parkurun yarısını ben girdim.
<laughs> Yazık Beren kaldı.
Bay bay. Beren nerede?
Beren aşağıda.
Hangi yerde?
Ne bileyim ben Beren'i mi takip ediyorum? Ki ben bence
Ha, burada gel gel yukarı çık gel. <laughs> Bak insan gibi kız parkuru yapıyor. Biz öküz gibi hileyi kullanıp geçiyoruz ya. Olmadı böyle. Olmadı.
kendi yapıyor ama. <laughs> Canımız.
<laughs> Oturup izliyor.
Aa,
Mesnevi'den ders aldım.
hiç uğraşma.
Ay öldüm. Ama checkpoint almamız lazım.
Ayşe de basıp gidiyor. Ben de gideceğim.
Checkpoint almamız gerekmiyor mu ama? Diğer türlü bu sefer orada falan ölürsek sıkıntı olmaz. Çok zekiyim değil mi?
<laughs>
Siz ölürseniz hiç umurumda falan olmaz da. Geliyorum, bekleyin be. Durucuk neredesin?
Ben geçiyorum.
Şey, Duru gelmedi mi? Hadi gidelim. Bırakmış bizi ya. Gıcık. Bizi nasıl bırakırsın? Bir daha bıraksın.
Ayşe'yi bırakmam ama seni bırakırım.
Siz neredesiniz?
Arkandayım. <laughs>
Hiçbir şekilde. Kargaşayla uğraşmadan böyle gideceğim.
Kısa kalem.
Bu çok uzun sürecek. İki saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben iki saattir geçtim ama bizimkiler beni beklememişler. O yüzden tek başıma gideceğim. Değil mi Duru? Şey, aa, lan hani yemek yerindeydi?
Beren. Yemek yeri bundan sonrası.
Evet, evet arkadaşlar.
Ve
İki saatin sonunda tekrar buluşmayı başardık. Yine hızlı bir şekilde.
ben burayı tek de geçerim ki.
Hı, elin doluyken sen onu nasıl alacaksın? Hı? Geçemedin mi? Telekineziyle bunu taşıyabilir miyim?
İnşallah öldürecek. Selam.
Tamam, öldürdüm.
Aynı anda koyalım.
<laughs>
Koyalım olur mu?
Hadi aynı anda kayalım.
Bir, iki,
Hadi.
Hadi.
Üç.
Üç.
Woohoo!
Allah. Ay öldüm ayol. Koş koş. Ay. Ne oluyor ayol? <laughs>
Dur öleceğim iki dakika.
Koş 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 koş.
Ya ölemiyorum.
Geliyorum. Beni bekleyin. Ama geçtik. Biz de yani buradayız Durcuk.
Geçiyorum inşallah.
Sen neredesin?
Geliyorum. İnşallah geleceğim yani.
Evet, ben burayı böyle geçeceğim.
Evet biz de buradayız. Beren de öyle geçiyor. Buraya da öyle geçeceğiz. Buraya da öyle geçeceğiz.
Bam bam bam. Derededim.
Niye boşuna uğraşıyorsunuz? Buraya böyle geçsenize.
Aa harbiden ha.
<laughs>
Çok mantıklı. Kız jet şey jetpack'i tak gidelim. Tak jetpack'i tak. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hadi gidelim. <laughs>
Çok kolay aslında burası şu an.
Hadi gidelim. Dındırı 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 dın.
Din don din don.
iki bin yıl sonra bir beş günde anca gideriz böyle.
<laughs> Abi hız, hız şeyini alsanıza niye şey...
Çok güzel. Geçtik. En fazla bu kadar gidiyor. Ne yapalım?
Hayır, kahraman şeyini de alsanız o daha hızlı gidiyor.
Ya onu kontrolü çok zor ya. Bu daha iyi.
İki saatte gitmemiz gerekiyor illa.
Evet. <laughs>
<laughs> Ben vardım onda.
Evet arkadaşlar. iki saatin sonunda varmayı başardık.
Canım istiyor.
iki saattir uçuyoruz. Hadi gel. Gitmene gerek yok. Biz helikoptere bindik. Çok şükür binebildik. <laughs> Ay, akşam oldu bak, görüyor musunuz?
Çok şükür.
Biz çıktığımızda sabahtı, başladığımızda akşam oldu çıkana kadar.
<laughs>
Çok şükür hapishaneden kaçıp başka bir hapishaneye geldik görmüş olduğunuz gibi.
Bu ne be? Tövbe tövbe.
Granny ile Garli'yi birleştirdik.
<laughs> Granny.
Barry pardon Barry.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like like like.
Bye bye.